Adana İncirlik Hava Üssü'nün kuzeyindeki geniş atış poligonunda NATO'nun ortak keskin nişancı tatbikatı devam ediyordu. Gökyüzü bulutsuzdu. Güneş, Çukurova'nın kavurucu sıcağını asfaltın üstüne çiviler gibi vuruyordu. Rüzgar, yön değiştiren bir yılan gibi. Bir an kuzeyden, bir an batıdan. Termal akımlar hedef hattını bozuyordu. Amerikan deniz piyadelerinden Başçavuş Mike Anderson alnındaki teri silerken dürbününü ayarladı. 2000 metre ileride küçük bir çelik plaka vardı. Kağıt üzerinde vurulması mümkündü. Ama 4 saattir deniyorlardı. 28 atış yapmışlardı. Sonuç 0 isabet. Anderson 32 yaşındaydı. 10 yıllık deneyimli bir keskin nişancıydı. Eğitimliydi, disiplinliydi, soğukkanlıydı. Ama o gün her şey ters gidiyordu. Elindeki tüfek en son teknolojiydi. Karbon fiber dipçik, dijital dürbün, bileğine bağlı balistik bilgisayar, rüzgar ölçer, nem sensörü. Kullanmadığı ekipman kalmamıştı. Ama bütün bu sistemler o an işe yaramıyordu. Çünkü rüzgar ne makineyle ölçülebilir, ne algoritmayla tahmin edilebilirdi. Her katmanda farklı esiyordu. Bir rüzgar sağdan eserken diğeri soldan dönüyor, üçüncüsü yukarıdan bastırıyordu. Mermi yolda yönünü kaybediyordu. Anderson bir küfür savurdu. Yanındaki genç nişancı Davis sessizce dürbünle baktı. "Efendim, biraz ara mı versek?" dedi çekinerek. Anderson elini kaldırdı. "Hayır, bu hedef vurulacak." O sırada poligonun kenarında bir gölge hareket etti. Gri beton duvarın dibinde duran bir Türk subayı onları izliyordu. Basit bir taktik yelek giymişti. Başında bordo bere vardı, üsteğmen rütbesi parlıyordu. Elinde ise Amerikan silahlarının yanında adeta antika gibi duran eski bir Türk keskin nişancı tüfeği vardı. Ahşap dipçikli, sade bir modeldi. Ne dijital dürbün, ne balistik işlemci. Sadece göz, nefes ve deneyim gerektiriyordu. Anderson fark etti. Kaşlarını çattı. "Bak şu adama," dedi alaycı bir gülümsemeyle. "Bu sıcakta tüfeğini parlatmaya gelmiş olmalı." Mehmet Yıldız duymuştu ama tepki vermedi. Sadece gözlerini poligondaki rüzgar bayraklarına dikti. 500 metredeki bayrak hafifçe sola eğilmişti. 1000 metredeki ise dalgalanıyor ama yönü değişken. 1500'deki neredeyse sabitti. Her biri farklı bir hikaye anlatıyordu. Bir süre sonra Mehmet yürüyüp yanlarına geldi. İngilizcesi akıcıydı ama tonlaması yumuşaktı. "Rüzgar çok karmaşık bugün," dedi sakin bir sesle. "Sadece bir değil, üç farklı katman var." Anderson başını kaldırdı, küçümseyici bir bakışla baktı. "Bizim bunun için cihazlarımız var dostum. Rüzgar, basınç, Coriolis etkisi. Her şey hesaplanıyor. Islak parmakla ölçmeye gerek yok." Mehmet'in yüz ifadesi hiç değişmedi. "Bilgisayarınız 1000 metredeki sıcak kayalardan yükselen termal akımı göremez. Vadiden gelen aşağı çekişi hissedemez. Bayrak size yalan söylüyor. O rüzgar burada değil, başka bir yerde esiyor." Anderson'ın sabrı taşmıştı. "Sen kimsin ki bana ders veriyorsun? Senin o eski tüfekle ne yapabileceğini sanıyorsun?" Mehmet sadece gülümsedi. "İsterseniz gösterebilirim." Anderson kahkaha attı. "Gerçekten mi? Tamam üsteğmen, görelim bakalım." Mehmet başını eğdi. Sonra cebinden telefonunu çıkardı. Kısa bir konuşma yaptı. Türkçe konuşuyordu ama bir kelime net duyuldu. "Komutanım, Genç asker Davis o kelimeyi duyunca irkildi. Bu adam sıradan biri değildi. Davranışlarında bir sakinlik, bir otorite vardı. Davis gizlice telsizine uzandı. "Burada bir durum var," dedi üs merkezine. "Amerikalı ekip bir Türk subayına meydan okudu. Bordo bereli biri. İsmi Mehmet Yıldız." Hattın öbür ucunda uzun bir sessizlik oldu. Sonra kısa bir emir geldi. "Orada kal, komutan yola çıkıyor." Davis'in kalbi hızlandı. Bir şeylerin değişmek üzere olduğunu hissetti. Anderson ise hala kendi doğrularına inanıyordu. "Haydi Üsteğmen, görelim bakalım o müze parçasıyla ne yapabiliyorsun?" Mehmet tüfeğini omzuna aldı. Yavaş, emin adımlarla ateş hattına yürüdü. Poligondaki sessizlik artık farklıydı. Sadece sıcak hava değil, saygı da dalga dalga yayılmaya başlamıştı. Üsteğmen Mehmet Yıldız sessiz adımlarla atış hattına ilerledi. Ayaklarının altındaki toz her adımda yükseliyor, güneşin ışığında parlıyordu. Poligonun etrafı sessizleşmişti. Ne rüzgar, ne motor sesi. Sadece merak dolu bir bekleyiş vardı. Amerikalı askerler onu izliyordu. Kimisi kollarını kavuşturmuştu, kimisi alaycı gülümsüyordu. Ama içlerinden biri, genç asker Davis, gülmüyordu. O, Mehmet'in yürüyüşündeki kararlılığı fark etmişti. Adımlarında bir amaç, bir ritim vardı. Sanki orada atış yapmak için değil, bir şey göstermek için bulunuyordu. Mehmet yere diz çöktü. Tüfeğini yavaşça yere koydu. Sonra yanına küçük bir çanta bıraktı. Modern iki ayak yoktu. Ne rüzgar ölçer, ne ekran. Sadece kuma dolu, sade bir destek torbası. Tüfeğin gövdesi ahşaptı, metal bölümleri güneşte parlıyordu. Her parçası yılların emeğini taşıyordu. Sanki o silah da sahibiyle birlikte yaşlanmıştı. Mehmet dürbünü temiz bir bezle sildi. Sonra tüfeği dikkatlice destek torbasına oturttu. Namlu uzak hedefe dönüktü ama daha nişan almıyordu. Henüz zamanı değildi. Anderson dürbününü indirip başını çevirdi. "Ne yapıyor bu adam?" dedi alayla. "Dakikalarca tüfeğe bakıyor." Davis hafifçe omzunu silkti. "Bilmiyorum efendim ama bir planı var gibi." Mehmet etrafı dikkatle taradı. Gözü önce 500 metredeki rüzgar bayrağında durdu. Bayrak yavaşça sola eğilmişti. 1000 metredeki neredeyse sabitti ama serap dalgaları sağa kayıyordu. 1500'deki çimenler rüzgarın geri döndüğünü söylüyordu. Hedefin yanındaki bayrak ise tamamen yanıltıcıydı. Vadiden gelen ters akım onu ters yöne büküyordu. Mehmet bu görüntüleri zihninde birleştirdi. Her biri bir harita gibiydi. Rüzgarın gizli yollarını çiziyordu. 15 yıldır bu dili okuyordu ve şimdi o dil ona tekrar konuşuyordu. Anderson dayanamadı. "Ne bekliyorsun Üsteğmen?" dedi yüksek sesle. Mehmet sakin bir ses tonuyla cevap verdi. "Rüzgarın kendiyle çelişmediği anı bekliyorum." Anderson kaşlarını çattı. "Ne demek bu?" "Bazen her katman farklı yönde eser. Ama birkaç saniye için hepsi aynı çizgiye girer. İşte o an merminin yoludur." Anderson başını iki yana salladı. "Bilgisayar bunu da bulur." Mehmet gülümsedi. "Bilgisayar sadece ortalamayı söyler. Ama mermi ortalamadan geçmez. Gerçek havadan geçer." Sessizlik çöktü. Güneş yavaşça batıya kayarken rüzgarın sesi değişti.
Daha istikrarlı, daha belirgin bir tınısı vardı. Mehmet'in gözleri uzak noktaya sabitlendi. Nefesini yavaşlattı. Sanki zamanı da yavaşlatmıştı. Tetiğe dokunmadan önce içinden saydı. 5, 4, 3. Rüzgar bayrakları aynı yönde eğildi. İşte beklediği andı. Mehmet derin bir nefes aldı. Sonra yarısını bıraktı. Vücudu tüfekle bütünleşti. Kalp atışı neredeyse sıfıra indi. Parmağı tetiğe dokundu. Tetiğe bastığında silah geri tepmedi bile. Ses kısaydı ama etrafındaki herkes o anda dondu. Mermi yola çıkmıştı. 2000 metrelik bir çizgi boyunca 3 farklı rüzgar katmanını aşarak ilerliyordu. 1,5 saniye geçti. Hedefin çevresinde toz kalktı. Hemen ardından metal bir ses yankılandı. Hedef plakanın ortasına yakın bir nokta delinmişti. Kimse konuşmadı. Davis'in ağzı hafif aralandı. Anderson'ın gözleri büyüdü. Balistik bilgisayarı hala bileğindeydi. Ama bütün hesaplamalar bir anda anlamsız hale gelmişti. Mehmet dürbününü indirdi. Yavaşça emniyeti kapattı. Tüfeği topladı. Ne gurur vardı yüzünde ne de şaşkınlık. Sanki olması gereken olmuştu. Genç askerlerden biri fısıldadı. Vurdu mu gerçekten? Davis başını salladı. Evet ve biz bunu izledik. Anderson bir şey söylemeye çalıştı ama sesi çıkmadı. Yutkundu. Kendine inanamadı. Mehmet ayağa kalktı. Ellerini pantolonuna sildi. Arkasını dönüp poligonun ucuna baktı. Toz hala havadaydı. Ama içinde bir huzur vardı. Tam o sırada uzaktan motor sesleri duyuldu. İki araç hızla yaklaşıyordu. Kum bulutu yükseldi, güneşin önünde bir perde gibi belirdi. Araçlar durduğunda sessizlik yeniden çöktü. Bir kapı açıldı. Amerikan bayrağı işlemeli üniformasıyla bir albay indi. Arkasından Türk bayraklı araçtan bir tuğgeneral çıktı. Poligondaki herkes anında saygı duruşuna geçti. Davis nefesini tuttu. Anderson, dedi kısık sesle. Sanırım bu birazdan açıklanacak. Anderson cevap vermedi. Gözleri hala Mehmet'teydi. Az önce küçümsediği adam şimdi sadece bir subay değil, belki de savaş alanının en tehlikeli silahıydı. Bilgeliğe sahip bir keskin nişancı. Mehmet başını hafifçe eğdi. Tüfeğini topladı. Araçlara doğru yavaşça yürüdü. Her adımında poligona sessizlik hakimdi. Rüzgar bile yön değiştirmeyi bırakmış gibiydi. Poligondaki sessizlik, yaklaşan motor sesleriyle bozuldu. İki araç toz bulutu içinde fren yaptı. İlk araçtan Amerikan Hava Kuvvetleri Albayı James Carter indi. Yüzündeki ifade hem şaşkınlık hem de meraktı. İkinci araçtan ise Türk Tümen Komutanı Tuğgeneral Ahmet Öztürk çıktı. Sert ama sakin bir adamdı. Her iki tarafın da gözleri artık Üsteğmen Mehmet Yıldız'a dönmüştü. Anderson hemen toparlandı. Dikkat duruşuna geçti. Elini alnına götürdü. "Albayım," dedi. Carter selamı kısa bir hareketle iade etti. Sonra gözlerini Mehmet'e çevirdi. Poligonda hala sıcak dalgası titreşiyordu. Ama herkes hissediyordu. Bir şey az önce değişmişti. Carter ağır adımlarla yürüdü. Mehmet olduğu yerde bekledi. Tüfeği hala omzundaydı.
"Üsteğmen Yıldız," dedi Carter İngilizce olarak. Mehmet başını eğdi. "Yes, sir." Carter yaklaştı, elini uzattı. "Az önceki atışı izledim. Etkileyici. Bu kadar karmaşık bir rüzgarda, bu kadar sade bir tüfekle," cümlesini tamamlamadı. Çünkü yanında duran Tuğgeneral Öztürk söz aldı. "Albay Carter," dedi sakin bir sesle. "Bu Üsteğmen Mehmet Yıldız. Türk Özel Kuvvetler Komutanlığı'ndan. 15 yıldır görevde. Irak, Suriye, Afganistan, Afrika. Farklı coğrafyalarda, farklı savaşlarda görev yaptı." Carter dikkatle dinliyordu. Tuğgeneral devam etti. "Mehmet, Türk ordusunun en deneyimli keskin nişancılarından biridir. Suriye sınırında 2400 metreden yaptığı bir atışla birliği imha edilmekten kurtarmıştır. O günden sonra NATO kayıtlarına geçti. Bugün hala Türk Özel Kuvvetleri'nde eğitmen olarak görev yapıyor." Anderson'ın boğazı düğümlendi. Yüzündeki küçümseyici ifade tamamen kayboldu. Az önce müze parçası dediği tüfeğin sahibine şimdi saygıyla bakıyordu. Carter başını hafifçe salladı. "Şimdi anlıyorum," dedi. "Bu yüzden Türk keskin nişancı eğitimi dünya orduları tarafından örnek alınır." Tuğgeneral Öztürk gülümsedi. "Sahada teknoloji biter, insan kalır ve Mehmet o insandır." Carter gülümsedi. "Başçavuş Anderson," dedi yüksek sesle. "Gel buraya." Anderson bir adım attı. Kendini toparlamaya çalıştı. "Albayım," diye söze başladı ama Carter elini kaldırdı. "Özür dilemen gerekmiyor ama öğrenmen gerekiyor. Bazen bir asker bilgisayardan değil, rüzgarı hisseden birinden ders alır." Carter dönüp Mehmet'e baktı. "Üsteğmen, bize biraz anlatır mısınız? Bu kadar değişken rüzgarda nasıl bu kadar isabetli oldunuz?" Mehmet başını iki yana salladı. "Söyleyecek fazla bir şey yok albayım," dedi sade bir sesle. "Her atışın bir dili vardır. Bazı diller kitapta yazmaz. O dili anlamak için sadece beklemeyi bilmek gerekir." Carter gülümsedi. "Bu cümleyi not edeceğim." Tuğgeneral Öztürk de araya girdi. "Mehmet'in yöntemi sayılarla açıklanamaz. O yüzden raporlarında fazla ayrıntı göremezsiniz. Ama sonuçlarını herkes bilir." Anderson derin bir nefes aldı. Bir adım öne çıktı. "Üsteğmen Yıldız," dedi titrek bir sesle. "Az önce size saygısızlık ettim. Sizi ve tecrübenizi küçümsedim. Özür dilerim." Mehmet sessiz kaldı. Sonra elini uzattı. Tokalaştılar. Kısa, sade ama anlam dolu bir tokalaşmaydı. "Bir asker hata yapabilir," dedi Mehmet. "Önemli olan hatasından ne öğrendiğidir." Anderson başını eğdi. "Anladım efendim." Tuğgeneral Öztürk sağına baktı, saatine dokundu. "Tatbikatın kalan kısmını iptal ediyoruz. Bugün yeterince ders verildi." Carter, Mehmet'e döndü. "Üsteğmen, Türk ordusu böyle askerlerle gurur duymalı." Mehmet sadece gülümsedi. "Gurur, sessizlikte gizlidir albayım." Bu cümle rüzgar gibi etrafa yayıldı. Kimse de itiraz edecek bir şey yoktu. Araçlara binmeden önce Tuğgeneral omzuna dokundu. "Mehmet, her zamanki gibi." Mehmet başını eğdi. "Emredersiniz komutanım."
Araçlar uzaklaşırken poligonda kimse konuşmadı. Toz bulutu dağılırken Anderson hala aynı yerde duruyordu. Davis yanına geldi. "Başçavuş," dedi kısık bir sesle. "Az önce tarihe tanıklık ettik." Anderson yavaşça başını salladı. "Evet Davis, ve ben tarih yazan bir adamı yanlış tanıdım." Poligonun sessizliği geri döndü. Rüzgar yön değiştirdi. Bayraklar artık aynı yöne eğilmişti. Sanki doğa bile Mehmet Yıldız'ı onurlandırıyordu. O günün ardından İncirlik Hava Üssü'nde her şey değişmişti. Amerikalı askerler hala aynı poligonda atış yapıyordu. Ama artık rüzgarın sesine daha dikkat ediyorlardı. Bayrakların yönünü, serap dalgalarını, çimenlerin titreşimini izliyorlardı. Çünkü o gün orada kimsenin açıkça söylemediği bir ders verilmişti. Başçavuş Anderson artık her sabah atıştan önce dürbününü değil, çevreyi kontrol ediyordu. Gözleri ekranlarda değil, ufukta geziyordu. Rüzgarın yönünü anlamaya çalışıyor, güneşin konumuna göre tahmin yürütüyordu. Artık balistik bilgisayarına değil, sezgilerine güvenmeyi öğreniyordu. Bir hafta sonra NATO tatbikatı resmi olarak sona erdi. Raporlar hazırlandı. Raporun bir satırında şu cümle dikkat çekiyordu. Türk Bordo Bereli, Üsteğmen Mehmet Yıldız, olağanüstü rüzgar okuma yeteneğiyle 2000 metrelik hedefte tek atışla tam isabet sağlamıştır. Bu ifade kısa ama ağırdı. Altında imza Amerikan Albay James Carter'a aitti. Mehmet Yıldız'ın ismi artık sadece Türk subayları arasında değil, NATO'nun eğitim dairesinde de konuşuluyordu. Ama o hiçbirine önem vermedi. Çünkü onun için başarı raporda değil, sahadaki sessizlikte gizliydi. 2 ay sonra Adana'nın sıcak bir yaz akşamıydı. Anderson şehir merkezindeki küçük bir kafede oturuyordu. Terli bir bardak limonatasını karıştırırken kapıdan tanıdık bir yüz girdi. Sivil kıyafetler içinde sade ama dik yürüyüşlüydü. Mehmet Yıldız. Yanında eşi ve küçük oğlu vardı. Masaya oturdular. Basit bir akşam yemeği, sıradan bir akşam havası. Ama Anderson için değil. Ayağa kalktı. Yavaş adımlarla yaklaştı. "Üsteğmen Yıldız," dedi çekinerek. Mehmet başını kaldırdı, gülümsedi. "Anderson, seni görmek güzel." Anderson gülümsedi ama sesi titriyordu. "O günü hala unutamadım." "Unutma," dedi Mehmet. "Bazı günler insanın hayatını değiştirir." "Efendim," dedi Anderson, "size bir şey sormak istiyorum. O gün atışı yaptıktan sonra hiçbir şey söylemediniz. Ne açıklama yaptınız, ne ders verdiniz. Neden?" Mehmet sessiz kaldı. Kahvesinden bir yudum aldı. Sonra gözlerini Anderson'a çevirdi. "Çünkü bazen bir şey söylemek, anlatmaktan daha az etkilidir. Gerçek ders gözle görülür, sözle değil." Anderson başını salladı. "Ben anlamamıştım, şimdi anlıyorum. Hayat böyledir," dedi Mehmet. "Bazen bir mermi, 100 sayfalık bir kitaptan daha çok şey öğretir." Bir süre sessiz kaldılar. Küçük çocuk gülümsedi, babasının elini tuttu. Mehmet onun başını okşadı. Sonra yeniden konuştu. "Ben o gün sadece atış yapmadım Anderson. O gün sabrın, gözlemin ve saygının hala var olduğunu hatırlattım. Teknoloji büyür ama insan unutmamalı.
Rüzgarı hissedebilmek için önce durmayı öğrenmelisin. Anderson derin bir nefes aldı. "Efendim, sizden çok şey öğrendim." "Ben sana bir şey öğretmedim," dedi Mehmet gülümseyerek. "Sen kendine izin verdin, farkı orada." O an Anderson gerçekten anladı. Bütün cihazlar, tüm hesaplamalar hepsi bir yere kadar işe yarıyordu. Ama asıl ustalık doğayı anlamaktaydı. Bir ay sonra NATO merkezinden yeni bir belge geldi. Yeni keskin nişancı eğitim programına bir modül eklendi. Yıldız Rüzgar Doktrini. Kısa bir notla açıklanmıştı. Türk Subay Üsteğmen Mehmet Yıldız tarafından geliştirilen saha gözlem tekniği, merminin atmosferik akımlara doğal uyum prensibi üzerine kuruludur. Amerikan askerleri arasında bu modül Silent Lesson olarak anılıyordu. Sessiz ders. Çünkü kimse o gün poligonda yüksek sesle bir şey anlatmamıştı. Ama herkes anlamıştı. Bir yıl sonra Anderson birliğine döndü. Kendisi artık eğitmen olmuştu. Genç askerlerine rüzgarı öğretirken hep aynı cümleyi söylüyordu. "Unutmayın, rüzgar sadece eser ama onu dinleyen hedefi bulur." Bir gün tahtaya baktı, sonra gülümsedi. Altına üç kelime yazdı. Yıldız Doktrini, İncirlik, 2025. Ve işte o gün bir kahramanın ismi sadece bir atışla değil, sessiz bir dersle tarihe geçti. Gerçek ustalar bağırmaz, övünmez, sadece yapar. Ve yaptıkları kelimelerden daha yüksek konuşur. Eğer sen de Türk Bordo Berelilerinin bu sessiz gücünden ilham aldıysan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Çünkü gerçek güç sözde değil, sessizlikte gizlidir.